Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 16 Nisan 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün etrafınızda bulunan insanlarla aranızı iyi tutmaya çalışacaksınız. Sizden istenen her ne olursa olsun, olumlu anlamda cevap verme şansınız var. Sözlerinizin de belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Önceliklerinizi doğru belirleyebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Kişisel sorumluluklarınızı da görmezden gelmemeniz gerekiyor. Kendine bolca vakit ayırmak isteyebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen romantik anıların fazlasıyla düşünmene neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, geçmişte verdiğin kararlardan şüphe etmemen olacaktır. Aksi takdirde aynı sorunları kendi önüne getirmiş olursun. Öte yandan içerisinde bulunduğun kararsızlıktan çevrendeki güvendiğin ve sevdiğin insanların fikrini alarak çıkman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak dalgalanmalar yaşanabilir. Hislerinizi ifade etme noktasında biraz daha kararlı olmaya çalışın. Tepkilerinizi biraz olsun dengelemeli ve abartılı yaklaşımlardan olabildiğince kaçınmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önümüzdeki hafta ne yapacağınızı planlamak isteyeceksiniz. Alım ve satım konusunda oldukça şanslı olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren gelişmeler yaşanabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almalısınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha şanslı hissedeceksiniz. Arayışlarınız konusunda istediklerinize ulaşma şansınız da bir hayli fazla. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımlar atma şansınız da var. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bundan da dilediğiniz gibi yararlanacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun ya da sıkıntı varsa çözüme kavuşturma şansınız var. Finansal konuların fazlasıyla gündeminde olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişte yaptığın yatırımların sonuçları pek de beklediğin gibi olmayabilir. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında sana tavsiyem, harcamalarını özenli bir şekilde yapman olacaktır. Aksi takdirde hayati ödemelerinde zorlanabilir, istemediğin konumlarda kalabilirsin. Öte yandan bu zorlu süreçte ailenin desteğini almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle hoş zamanlar geçirme şansınız var. İlişkinizi dilediğiniz gibi yönlendirmeyi başaracaksınız. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun da yaşanmayacak.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almak için güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. Dikkatinizi çekebilecek her türlü gelişmeyle karşı karşıya kalabileceğiniz bu süreçten en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir gündesiniz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmadığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü olabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızdaki sorumluluklardan biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz. Kendi kendinizi baskı altında hissedebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Fikirlerinizin kabul görmesini arzu ediyorsanız da ona göre hareket etmeniz gerekmekte. Geçmişte yaşanan tüm tatsızlıkları da artık görmezden gelmeli ve kafanıza takmaktan kaçınmalısınız. Bugün özellikle yakın ilişkilerinde bir takım sorunlar yaşaman mümkün. Bu nedenle gireceğin ikili iletişimlerde dikkatli olmanı öneririm. Değer verdiğin ve uzun süredir hayatında olan insanlarla aranın bozulması psikolojik açıdan yıpranmana neden olabilir. Sana tavsiyem, karşı taraf ile net bir iletişim kurup sorunları konuşarak çözmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda aldığınız ve alacak olduğunuz kararları net olarak ifade etmeye çalışın. İlişkinizin gidişatı sizi şu an için pek memnun etmiyor olsa da üstesinden gelme şansınız. Enerjinizi doğru yönlendirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınızın karşılığını almakta zorlanmayacaksınız. Gerekli olan adımları atma arzunuz bir hayli fazla. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi anlamda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Olabilecekler üzerinde etkinlik göstermeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizdeki insanlarla daha net iletişim kurma şansınız var. Yaşanabilecek tüm sorunlara ve sıkıntılara da hazırlıklı olmalısınız. Doğru ifadelerin her açıdan önemli olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Hoşunuza gidebilecek tüm etkinlikleri gerçekleştirme arzunuz olsa da bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Son zamanlarda üzerinde olan negatif enerjiyi atmanın vaktinin geldiği bir gün seni bekliyor. Sana tavsiyem, çevrende motivasyonunu düşürmek isteyen insanlardan uzak durman olacaktır.
Bu sayede enerjini kendi istediğin yönlere aktarabilirsin. Bu durumda farklı alanlarda donanım kazanıp daha sonrasında hayat standartlarını yükseltmende oldukça yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik hatalar yapabilirsiniz. Tavırlarınız konusunda daha kontrollü olmanız gerekmekte. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek adımlar attığınız sürece her şey daha da karmaşık olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluk duygunuz üst seviyelere çıkacak. Kendi kendinizi bir sınav içerisine alacaksınız. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, parasal koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek gecikmeler gündeme gelebilir. Dikkatli olmanızda yarar var. Kendinizi güvence altına alabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanız da çok zor olmayacak. Karmaşadan biraz olsun uzak durmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Ayrıca tahammül seviyenizde de düşüş yaşanabilir. Kendine fazlasıyla vakit ayırmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanların yüksek temposundan uzaklaşmak isteyeceğin bugün de tek başına gerçekleştireceğin aktiviteler, iç sesini dinlemene yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, ilgilenmekten keyif aldığın işlerle ilgilenerek zihnini boşaltman olacaktır. Emin ol kendini oldukça iyi hissedeceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Değişimlerden yana beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. Üzerinizde baskı oluşturabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Dengenizi korumayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Kontrollü olmaya çalışın. Bugün, finansal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Daha bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, atacak olduğunuz adımlarda ve alacağınız kararlarda duygularınızı ön planda tutmak isteyeceksiniz. Ruhsal dengenizi korumaya özen göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Yaşanan bazı olaylar sizin tadınızı kaçırabilir. Etrafınızda bulunan insanlara da ne güçlü ne de zayıf yönlerinizi göstermek isteyeceksiniz. Her şeyden kolayca etkilenebileceğiniz bir gün. Sonunda geçmişten gelen ve sürekli aklını karıştıran meselelerin sonuca bağlanacağı o gündesin. Bu nedenle kendini fazlasıyla rahatlamış hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, hayatın tadını çıkartman olacaktır. Uzun süredir odaklanmak isteyip odaklanamadığın işlere yönelebilir, kendini keşfetmeye yeniden başlayabilirsin. Karşılaştığın sorunlar sayesinde artık daha güçlü bir insan olduğunu da unutmamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik terslikler yaşanabilir. Tahammül seviyenizdeki düşüş, olur olmadık tepkiler vermenize neden olabilir. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız. Sakinliğinizi korumayı başarmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Rahat hareket etmek için ne gerekiyorsa ona odaklanın. Bugün, istenmeyen ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. Harcamalar konusunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Sınırların yeniden belirlenme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi biraz olsun rahatsız hissedebilirsiniz. Dayanma gücünüzdeki düşüş, istenmeyen adımlar atmanıza neden olabilir. Sizi rahatsız eden koşullardan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Gündeminizin de sürekli olarak değişiklik gösterme ihtimali var. Ailen ile olan problemlerinin yavaş yavaş çözülmeye başlayacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum aile bireylerinden insanlarla tekrar bağ kurmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Öncesinde karşılıklı açtığınız yaraları ancak birlikte onarabilirsiniz. Sana tavsiyem, birlikte güzel aktiviteler planlamanız olacaktır. Bu sayede anı biriktirip, bağlarınızı tekrar güçlendirebilirsiniz. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Sorumluluklarınızı kontrol altına almanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Nedenler üzerinde etkinlik göstermek isterken, biraz daha kontrollü olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yavaş hareket etmekten yanasınız. Hızlı adımlar attığınız takdirde hata yapacağınızı düşünüyorsunuz. Özenli davranmanın sizin açınızdan önemli olabileceği de unutmamanız gerekmekte. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yakın arkadaşlarınızla aranız çok daha iyi olmaya başlayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İletişimden kaynaklı herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacağı için her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Yaklaşımlarınız zaman zaman değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebileceğinizi unutmamanız gerekmekte. Yeni bir haftaya başlamadan önce motivasyonunu ve enerjini koruman gereken bir gündesin. Özellikle çevrende kötülüğünü isteyen insanların enerjini düşürmesine asla izin verme. Sana tavsiyem, sadece sevdiğin ve güvendiğin insanlarla vakit geçirmen olacaktır. Çevrendeki art niyetli insanlara gelecek olursak, onları derhal hayatından çıkarmanı öneririm. Hiçbir şeyin senin huzurundan önemli olmadığını hatırlamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda huzuru ve mutluluğu yakalamanız çok zor olmayacak. İstenmeyen ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturma şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hedeflediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Var olan sorunların ve sıkıntıların da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek harcamalar gerçekleştirmekten kaçınmanız gerekiyor. Dengeleri korumayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sınırları zorlamamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanların sizin hakkınızda ne söylediklerine çok fazla takılı kalabilirsiniz. Duygularınızın sizi yönetebileceği bir sürece giriyorsunuz. Kararlarınız konusunda daha keskin adımlar atmaya çalışmalısınız. Geri adım atmayacaksınız ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini de unutmayın. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Geçmişten gelen dostlukların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle uzun süredir aklında olan insanlarla sürpriz bir şekilde karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem, bu anları iyi değerlendirip keyifli vakitler yaratman olacaktır. Bu sayede yüksek tempoda ilerleyen son zamanlardan da bir ölçüde uzaklaşmış olacaksın. Ayrıca genel olarak kendine daha fazla vakit ayırman gerektiğini hatırlatırım. Her ne kadar sıkı çalışmaktan keyif alıyor olsan da, hayatın akıp gittiğini unutmamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma şansınız var. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Daha dengeli ve kontrollü olabildiğiniz sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Kendinize de gereğinden fazla yüklenmekten kaçınmanız gerekiyor. Bugün, gelir ve gider arasındaki ufak tefek sorunları çözümlemeye çalışmalısınız.
Etkin yaklaşımlar ortaya koyma şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizdeki insanların beğenisini kazanmak isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınızın bu nedenle değişiklik gösterme ihtimali var. Hata yapmadığınız sürece arzu ettiklerinize ulaşmanız da çok zor olmayacak. Doğru noktalara odaklanmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gündelik rutinlerinden sıkıldığını hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Hayatında köklü bir değişim yapmak istiyor, fakat doğru zamanın bu olmadığını hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, kendini hazır hissetmeden herhangi bir değişim yapmaman olacaktır. Aksi takdirde kendini hiç istemediğin bir konumda bulabilirsin. Doğru zamanı bekleyip gerekli değişimi o zaman yapman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek istersen hata yapacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Mutluluğa ulaşmanız çok zor olmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Odak noktanız değişim gösterecek olsa da istediklerinize ulaşacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmalısınız. Sınırları ihlal etmediğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Hata yapmaktan kaçının. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel güvenliğinizi ilgilendiren her konuyla daha yakından ilgilenmek isteyeceksiniz. Odak noktanız doğrultusunda hareket ederken, ufak tefek engellemeler yaşanacak olsa da üstesinden geleceksiniz. Doğru bildiklerinizin arkasında durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Kendiniz için hareket etmeniz gerekiyor. Aile ilişkilerinde bir takım sorunların meydana gelebileceği bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel özelliklerin yüzünden yargılanıyor gibi hissedebilirsin. Bu gibi durumlarda kendinden taviz vermeden sakin bir şekilde iletişim kurmanı öneririm. Bu sayede hem sınırlarını koruyabilir, hem de ilişkilerini yıpratmadan kendini ifade edebilirsin. Öte yandan zorlu geçecek bugün de yakın arkadaşlarınla birlikte olman, işleri senin için biraz daha kolaylaştıracaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, içten içe kendinizi daha heyecanlı hissetmeye başlayacaksınız.
Kontrollü adımlar atmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Mesleki olarak yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, finansal durumumuzdan yana ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Doğru harcama yapmadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilere karşı son derece duygusal yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İkili ilişkilerin daha da önemli olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Kontrol sizde olduğu sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Dengeli olmanız gereken bir gün. Motivasyonunu koruman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın çevrendeki insanlardan gelebilecek bir ihanet, senin için oldukça sarsıcı olabilir. Fakat şunu unutmamalısın ki, üzülerek ve enerjini düşünerek karşındaki insanlara yalnızca istediklerini vermiş olursun. Sana tavsiyem, bu insanları hayatından çıkartıp güvendiğin ve sevdiğin insanlarla hislerini ve duygularını paylaşman olacaktır. Bu sayede kafanı dağıtabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma şansınız var. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmek isteyeceksiniz. Zorlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece daha huzurlu ve mutlu hissetme şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Sınırları çok fazla zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Dengeli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Kontrollü olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.